Şuna bak ya odanın haline. Şş, ne yaptın sen bu odaya? Her yeri batırmış. Daha ben dün temizledim. Video mu çekiyor? Odada başka bir şey mi yapıyor? Belli değil ya. Şş. Kız. Ne yaptın sen bu odanın hali? Ne bu odanın hali? Ha? Çabuk kalk git bu odadan. Yürü. Her yeri mahvetmiş. Şuna bak ya. Hadi yürü çık. Bir daha bir yeri batırdığını görmeyeyim seni. Yürü. Ne yapıyorsun sen burada? Uf ya, bir de osurmuş odanın içinde. Şş, kalk bakayım. Kalk, ben daha demin temizledim buraları. Sen niye batırıyorsun boyuna her yeri ya? Koca evde bula bula bu odayı mı buldun? Yürü. Hadi çık. Nereye götürüyorsun örtüyü? Şş. Aha, ben buna ne yapacağım? Uf ya, ne kadar yoruldum. Banyolarla tuvaletlerin hepsini temizledim. İnşallah Ramazan girmez, dikkat edeyim de. Hayır, tuvalete giremezsin. Çık dışarı. En az bir saat boyunca hiçbir tuvalete girmeyeceğim. Dışarı.
Hepsini kilitlemişsin kız.
Dışarı.
Nereye işeyeceğim?
Temizledim hani bir saat sonra girebileceğim. Bir saat boyunca tut.
Bir saat tamam.
Hayır, çık dışarı.
Oy, oy. Oraya işeme, buraya işeme, nereye işeyeceğim lan ben? Şu kirli sepetindekilerin üstüne işeyim bari, onları makinede yıkarım zaten. Oy, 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 oy. Sen beni işletmesine alsana, ben şimdi nasıl işiyorum bak gör. Oy, oy. Oh, ya.
O ses ne ya? Kesin bu çamaşırlar içine işedi. Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım bir bak.
Yalan atma, içine mi işedin lan?
Bir bak.